Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Android'de bir programı kaldırma yöntemlerini anlatacağım. İki ya da üç tane yöntem var. Bildiğim kadarıyla üç tane yöntem anlatacağım ben size. Ee, hemen videomuza geçelim. Ayrıca da videoya başlamadan önce beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
w w w nokta engelsiz android nokta com Android erişebilirliğinin tek adresi.
İlk olarak uygulamalardan bakıyorum. Herhangi bir program bakalım. Battery Repair Pro mesela. Şimdi ilk kaldıracağımız yöntem şu arkadaşlar. Birincisi J şuradan, yani yukarıdan aşağı doğru az görenler için söyleyeyim. L, L harfi çiziyoruz. Ee, hiç görmeyen arkadaşlarım için de e, soldan aşağı doğru parmağımızı indirip hemen sağa kaydıracağız hızlıca. Bakın. Hemen bakın ana menü çıktı. Buradan eylemleri bulmamız lazım C şu üstünden. Bakın eylemleri buldum. Burayı tıklıyorum. Bakın burada direkt kaldır çıktı. Bunu tıklarsam bakın bana dedi ki hemen paket yükleyici dedi. Bu yük-, uygulamanın yüklemesini kaldırmak istiyor musunuz dedi. Ben eğer evet dersem bu program otomatikman bu şekilde kalkacak. Tamam dersem tabii ki. Ben buna iptal diyorum çünkü kaldırmayacağım. İkinci kaldırma yöntemimiz ise uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra telefonunuzdan genel bakışı tıklıyoruz. Battery Repair Pro'ya dokunduktan sonra uygulama bilgilerini açın diyor. Hemen buna tıklıyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi hemen ayarlar menüsü açıldı ve kaldır butonunu buradan bulduk. Üçün, üçüncü yol ise uygulamalara basıyorum ve buradan ayarları bulacağım. Bakın uygulamalar seksen uygulama yüklü dedi bana. Buraya geleceğim. Bakın burada programlarım çıktı. Bakın Battery Repair Pro'yu burada da buldum. Buna direkt tıkladığımda Bu şekilde de kaldırabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımızı beğenip videoları abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.